Evet sevgili çocuklar, İmam Hatip ortaokullarımızın 6. sınıflarında okutulmakta olan Arapça ders kitaplarımızın ünite metinlerini tercüme etmeye devam ediyoruz. Şimdi kitabımızın 5. ünitesinden devam ediyoruz. El Muvasalatu, ulaşım araçları. Evet, 5. ünitemizin konusu. Evet, ders kitabımızın 77. sayfasından ilerliyoruz. Evet, birinci metnimizden devam edelim. Evet. Vesailul muvasalati. Vesailu vasıtaları, araçları. El muvasalati ulaşım. Ulaşım araçları. Metnimizin başlığı. Seyyaretu Fatımate, Fatıma'nın arabası. Zeynep ile Fatma konuşurlar. Zeynep söze başlıyor. Merhaben ya Fatımetu. Merhaba Fatıma. Eyne seyyaretuki. Senin araban nerede? Fatıma cevaplıyor. Merhaben ya Zeynep. Merhaba Zeynep. Seyyareti, benim arabam, emamel beyti, evin önünde. Zeynep. Heyya bina. Haydi ile suği, çarşıya. Haydi çarşıya. Ene cahizetun, ben hazırım. Zeynep. Hâzihi seyyaretu cedidetun. Hâzihi seyyaretu, bu araba, cedidetun, yeni. Fatıma. Naam, evet. Seyyareti, benim arabam, cedidetun, yenidir ve murihatun, ve rahattır. Mebrukun leki, hayırlı olsun. Leki sana, mebrukun bereketli olsun, leki sana hayırlı olsun diyor. Ve levnuhe, onun rengi, cemilun, güzeldir. Şükran, teşekkür ederim. Ene, ben, uhibbu, seviyorum. Ellevne, rengi, el ahmera, ellevnel ahmera, kırmızı rengi. Seyyaretuki, senin araban, seriatun eydan, hızlıdır da. Kem dakikaten, kaç dakika, beyne arası, beynel beyti evle ve suqi çarşı, evle çarşı arası. Fatma cevaplıyor. Nısfe saaten takriben, yaklaşık olarak yarım saat. Mümtaz, çok iyi, harika. Evet. T1A3 ödevimiz, yani Türkçesini bir defa, Arapçasını 3 defa yazmak. Evet. Metnimizin sorularına gelelim. Evet. Bu da yine T1A3. Evet.
Sorularımız. Ecib, cevapla. Anil esiletil atiyeti, aşağıdaki soruları hasebel hivari, diyaloğa göre. Evet, birinci sorumuz. Evet. Eyne seyyaretu Fatıma? Fatıma'nın arabası nerede? Seyyaretuha, onun arabası emamel beyti, evin önünde. İkinci sorumuz. Es-seyyaretu, araba, cedidetun, yeni mi? Em kadimetun, yoksa eski mi? Cevabımız es-seyyaretu, araba, cedidetun, yenidir. Üçüncü sorumuz. Ma nedir? Levnu rengi, es-seyyareti arabanın rengi. Ma levnu seyyareti, arabanın rengi nedir? Levnuhe, onun rengi ahmerun, kırmızıdır. Dördüncü sorumuz. Kem dakikaten, kaç dakikadır? Beynel beyti, beyne arası, beyti ev, beynel beyti ev, evin arası ve suki çarşı, evle çarşı arası. Evet. Ne kadardır? Nisfe saatin takriben, takriben yaklaşık olarak nisfe saatin yarım saattir. Evet. Soru ve cevaplarıyla birlikte yine T1 A3 yapıyoruz. Evet. Evet. Bir sayfa açıyoruz. Burada önemli iki kalıbımız var. İkinci metne geçmeden. Ma levnu, ma levnu rengi nedir? Metrobas, metrobüsün rengi nedir? Levnuhu bunniyun, onun rengi kahverengidir. Ma levnu derraceti, bisikletin rengi nedir? Levnuha esvedun, onun rengi siyahtır. Evet. Diğer alıştırmalarda sizler yapıyorsunuz. Biz şimdi evet 5. Ünitemizin ikinci metnine geçiyoruz. Et dersus sani. Evet, ikinci konu. Fil hafileti, otobüste. Evet. Otobüste bir diyalog geçiyor. Onunla ilgili metnimiz. Kübra fil hafileti. Kübra otobüste. Yine aynı şekilde bu metnimizi de ödevimiz T1 A3 Türkçesini bir defa, Arapçasını 3 defa yazmak ödevimiz çocuklar. Evet. Kübra el benatu. Kübra kızlar. Evet, bu da Serap. Konuşuyorlar. Mesaul hayri. İyi akşamlar. Ya benat. Ya benat. Kızlar iyi akşamlar. Mesaun nuri. Ya Kübra. İyi akşamlar Kübra. Kübra. El hafiletu. Otobüs. Muzdahimetun. Kalabalıktır. Cidden çok. Serap. Hakikaten. Gerçekten. Gerçekten mi? El hafiletu. Otobüs.
Muzdahimetun kalabalıktır. Kalabalık mıdır? Fil mesai akşamları, daimen genellikle. Yani burada soru var. Soru yalnız vurguda. Yani vurguda soru var. Yoksa soru cümlesi değil. Yani ne demek istiyor? Diyor ki akşamları otobüs daima kalabalıktır mı? Kalabalık mıdır? Evet. Nimet söze giriyor. Nimet. Beytuki senin evin garibun minel medreseti okula yakın mı? La, Kübra cevaplıyor. La, hayır. Beyti benim evim ba'idun anha oraya uzaktır. Melike söze giriyor. Enezahibetun ben gidiyorum. İlel medreseti okula. Bitterraceti bisikletle. Ehyanen bazen. El benatu kızlar hep beraber şöyle diyorlar. Hâzihi bu fikretun rai'atun harika bir fikir. Evet, sorularımıza geliyoruz. Evet. Ecib cevapla anil esiletil atiyeti aşağıdaki soruları hasebel hivari diyaloğa göre. Evet. Birinci sorumuz. Eyne Kübra vel benatu. Eyne nerede? Kübra vel benatu ve kızlar. Kübra ve kızlar nerede? Kübra vel benatu, Kübra ve kızlar fil hafileti otobüsteler. Helil hafiletu otobüs. Hel soru eki biliyorsunuz. Helil hafiletu otobüs. Muzdahimetun kalabalık mıdır? Naam evet. El hafiletu otobüs. Muzdahimetun kalabalıktır. Cidden çok. Helil hivaru üçüncü sorumuz. Helil hivaru diyalog. Fil mesai akşam mı? Em yoksa fis sabahi sabah mı? Cevabımız el hivaru diyalog fil mesai akşamleyin. Evet. Dördüncü sorumuz. Ma unvanul hivari. Diyaloğun başlığı nedir? Ma unvanul hivari. Başlığımız neydi? Kübra fil hafileti. Kübra otobüste. Evet çocuklar. Bu soruları da cevaplarıyla beraber T1, A3 yani Türkçesini bir defa, Arapçasını 3 defa yazıyoruz.
Evet. Üçüncü metnimize geçmeden burada birkaç kalıp var. Örnekleri ben yapayım. Diğerlerini siz yaparsınız inşallah. Bi eyyi, bi eyyi hangi, vesiletin, hangi araç ile, bi ile demek çocuklar. Eyyi hangi, bi eyyi vesiletin hangi araç ile, ente zahibun sen gidiyorsun, ilel medreseti okula. Parantez içinde ne var? Etterracetu bisiklet var. Yani bisikletle gidiyorum diye cevap vermemizi istiyor. Ene zahibun, ene ben, zahibun gidiyorum, ilel medreseti okula, bitterraceti bisiklet ile. Evet, aynı şekilde örnekteki gibi diğerlerini de sizler yapıyorsunuz. Altta bir kalıp daha var, ona bakalım, tercüme edelim. Keyfel vusulu ila mescidi Sultan Ahmet min Sirkeci. Sirkeci'den Sultan Ahmet Camisi'ne ulaşım nasıldır? Keyfe nasıldır? El vusulu ulaşım ila mescidi Sultan Ahmet. Sultan Ahmet Camisi'ne min Sirkeci, Sirkeci'den. Orada bir metrobüs tramvay resmi var. Nasıl diyeceğiz? Demek ki tramvaya bin diyeceğiz. İrkebit tramvay. Tramvaya irkep bin demek çocuklar. Emir cümlesi. Aynı şekilde aşağıdaki alıştırmaları da sizler yapıyorsunuz. Evet. Şimdi ders kitabımızın evet 5. ünitemizin 3. metnine geçiyoruz. Fi mektebi siyahati. Fi mektebi bürosunda, es siyahati turizm. Turizm bürosunda, yani turizm acentesinde şeklinde tercüme edebiliriz. <coughs> Burada bir diyalog var. Diyalog Can ile el muvazzafu görevli arasında geçiyor. Başlığımız Es-seferu yolculuk ile Antalya. Antalya'ya yolculuk, seyahat diyebiliriz. Evet çocuklar, bu metni de okuduktan sonra bu haftaki ödevimiz ne olacak? Burayı T1 A3 Türkçesini bir defa metnimizin Arapçasında 3 defa yazacağız. Yalnız soru ve cevaplarını da aynı şekilde yazacağız. Evet. Can söze başlıyor. Merhaben, merhaba. El muvazzaf, görevli. Ehlen, hoş geldiniz. Tefeddal ya seyyidi. Buyurun efendim. Can. Meta, ne zaman? Es-seferu, yolculuk. İla Antalya, Antalya'ya bit-taireti, uçakla.
El muvazzaf. Es-seferu yolculuk. Ba'de zuhri öğleden sonra. Ba'de sonra, ba'de zuhri öğleden sonra. Can. Uridu istiyorum. Tezkirete zehabi. Tezkirete ne demek? Bilet. Tezkirete zehabi gidiş bileti. Vel avdeti dönüş. Yani ne demek istiyor? Vel avdeti dönüş. Gidiş dönüş bileti demek istiyor. Evet. Evet. Görevli ne diyor? Görevli diyor ki bitaqetuke şahsiyetu min fadlike. Bitaqetuke ne demek? Kartınız. Eşşahsiyetu kimlik kartınız. Min fadlike lütfen. Can. Tefaddal buyurun. Hâzihi bu bitakati benim kartım. Eşşahsiyetu kimlik. Bu benim kimlik kartım diyor. Evet, görevli el muvazzaf ona beklemesini söyleyecek. Dakikatun vahidetun bir dakika. Hâzihi bu tezkiretu zehabi vel avdeti. Tezkiretu biletidir. Ez-zehabi gidiş vel avdeti dönüş. Bu gidiş dönüş biletinizdir. Rihletun saidetun. İyi yolculuklar. Rihletun yolculuklar, saidetun mutlu ama biz rihletun saidetun iyi yolculuklar şeklinde tercüme ediyoruz. Can, şükren cezilen. Çok teşekkürler. Evet. Üçüncü metnimizi de okumuş olduk çocuklar. Şimdi metnimizin sorularına bakalım. Evet çocuklar. Ecib anil es'iletil atiyeti hasebel hivari. Ecib cevapla anil es'iletil soruları el atiyeti aşağıdaki hasebel hivari diyaloğa göre. Evet, birinci sorumuz. Meta es-seferu ila Antalya. Meta ne zaman? Es-seferu yolculuk ila Antalya, Antalya'ya yolculuk ne zaman? Es-seferu yolculuk ba'de zuhri öğleden sonra. Helis seferu, hel soru eki çocuklar. Helis seferu yolculuk bil gitari trenle mi, em bit taireti yoksa uçakla mı? Evet. Taireti uçakla mı? Es-seferu yolculuk bit taireti uçakla.
Maza ne? Yuridu, yuridu istiyor. Can, Can ne istiyor? Yuridu istiyor. Tezkirete zehabi vel avdeti. Gidiş, dönüş bileti istiyor. Ma unvanul hivari. Diyaloğun başlığı nedir? Başlık nedir? Es-seferu yolculuk, ila Antalya, Antalya'ya yolculuk. Evet çocuklar. Yan taraftaki metnimize geçelim. Evet. Fittaireti. Evet. Uçakta. Kimler konuşuyor? Can, Büşra ve hostes, misafir konuşuyorlar. Can şöyle söze başlıyor. Es-seferu bittaireti. Es-seferu yolculuk, bittaireti uçakla, mumti'un eğlencelidir. Büşra. Ve seferu yolculuk, bittaireti uçakla, seri'un eyden, seri'un eyden hızlıdır da. Can. Naam. Evet. El mesafetu mesafe, beyne Ankara ve Antalya, Ankara ile Antalya arasındaki mesafe saaten bir saattir, takriben yaklaşık olarak. Büşra. Kullu mekanin her yer, garibun yakındır, bittaireti uçakla. Uçakla her yer yakındır. Can. Hâzâ sahihun. Bu doğru. Evet, burada söze hostes giriyor. Mudifetun. Evet, hostes. Tefaddal. Buyur. Buyurun. Hâze şay. Bu çay. Çay buyurun diyor yani. Evet. Bil afiyeti. Afiyet olsun Can. Ve şay lezizun cidden fissemai. Ve şay, çay, lezizun cidden çok lezzetlidir. Fissemai gökyüzünde çay çok lezzetlidir. Şükren cezilen çok teşekkür ederim. Mudifetun hostes. Afven bir şey değil. Evet çocuklar. Burada yine bir kalıbımız var. El beytu ba'idun an. El beytu ev, ba'idun uzaktır. Anil medreseti okula. İrkebil gitare trene bin. Ba'idun an garibun min. Ba'idun an uzaktır. Garibun min yakındır. El beytu ev, garibun minel mektebeti. Ev ofise yakındır. İrkebis seyyarete arabaya bin. Evet. Bu kalıplarımızı da görmüş olduk böylece.
Şimdi çocuklar, evet o sorularımızı da yine önceki sorularımızı da yine T1 A3 yapmak ödevimiz. Ve burada ünitemizin sonunda bilinmeyen kelimelerimiz var. Bunları da T1 A5. Evet. Ünitemizin sonundaki kelimeleri üniteye başlamadan evvel şayet güzel bir şekilde yazarsak ünitemizi çok daha kolay ve rahat bir şekilde anlamış oluruz. Beni dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim çocuklar.